Fetih koşusunda safkanlar son 400 metreye giriyor. 2 numaralı Artsman önde. Fark bir boy. Dışından 1 numaralı Akgün atağa kalktı. Hemen yanından 6 numaralı Zafer Ateşi'nin, geriden 4 numaralı Scott Leon'un ve 5 numaralı Uğur Bey'in ataklarıyla atlar son 200'e doğru yaklaşıyor. Dış kulvardan gelen 4 numaralı Scott Leo şimdi içindeki Akgün'ü yakaladı. Bariyer dibinde yine mücadelede Artsman, yanlarında Zafer Ateşi. Müthiş bir mücadele var. 6 numaralı Zafer Ateşi öne geçiyor. Zafer Ateşi zafere uzanıyor. Fetih koşusunda Özcan Yıldırım'la start alan 6 numaralı Zafer Ateşi kazandı.
Çok iyi tanıdığım bir attı. Nasıl senin için yarış?
Ya geçen uzun aradan sonra gördüğü yarış sonrası gerçekten hani böyle yıllanmış bir formu yakalayan bir at olur. Bu sene daha iyi görüyorum. Yani at 8 yaşında olmasına rağmen bu sene gerçekten geçen seneki böyle küçük küçük sorunları bu sene hiç yok. Geçen birazcık istediğim gibi yarış temposu gitmedi. Yavaş gitti. Bir de ilk yarışıydı. Çok da sıkıştırmadık. Bugün çok güveniyordum. O yüzden normalde biraz daha geride gitmem gerekiyordu ama çok güvendiğim için yakın takip yaptım. Çünkü rakibimiz öndeydi. Ve burada emeği geçen herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten çok iyi bir at olduğunu artık kanıtladı bence. Bu yaşta böyle bir güzel forma yakaladı mı İnşallah devamı gelir. Aşkın yaşı da yokmuş. Onu da anladık.
Tebrikler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.